Ve bugün anneannem için bir tarif yapacağım. Kendisi benden yemek istedi. Ona çok yumuşak, çok lezzetli, böyle ağızda dağılan topiş topiş böyle topçuk topçuk ekmekler yapacağız fırında. Bunun için 200 mililitre ılık sütümün içine bir çorba kaşığı şeker koydum. Bunu kabarana kadar içine bir çay kaşığı da instant maya koydum. Bu şekilde kabarmasını bekledim. Şimdi bununla ekmeğimi yapacağım. Çok kolay ve çok güzel bir ekmek. Bunun içerisinde hem yumurta var, hem zeytinyağı var, hem süt var. Şöyle 4 bardak, her biri benim bardağıma 160 grama denk geliyor. 640 gramdan bahsediyoruz yani. İçerisine sütümü hepsini döküyorum. Bir 100 mililitre zeytinyağı ekleyeceğim. Bu da yumuşaklık katacak ekmeğime. Tereyağı koysam biraz daha farklı bir dokusu olurdu. Bir tatlı kaşığı tuz koyacağım. Şöyle 2 de yumurtam var. Makinemi çalıştırıyorum. Bunu elde de yapabilirsiniz. Bu noktada mesela bakıyorum. Ekmeğim ne durumda? Yakalayacak gibi kendisini. Şöyle bakıyorum. Altına bakıyorum. Evet, güzel gidiyoruz. Bir 50 mililitre daha ben buna zeytinyağı koyacağım. Bu noktada. Ne çektiğimi de göremiyorum ki. Her un farklı. Bardak ölçüsü de verdiğim için bazen farklılıklar olabiliyor ölçülerde. Öyle bir durumda buna göz kararı olarak yavaş yavaş olmak kaydıyla, bu arada benimki tuttu. Soğuk su ekleyebilirsiniz. Hamurum bu şekilde. Bayağı güzel sarı, yumuşak, yağlı bir hamur.
Bunu alıp tezgaha birazcık yoğuracağım şimdi. Üzerinde daha az ayrık kalana kadar elimle yoğuruyorum. Böyle biraz tıknaz bir hamur. Çok yumuşak beklemeyin. Çünkü yağlı. Yani şöyle. Öyle küçük şekillendireceğimiz ekmeklerde çok fazla su kullandığımızda şekil veremiyoruz. Bunda zaten yani yağ olduğu için tadı ve kıvamı oradan gelecek. Yani odacıkları olmayacak. O yüzden de sıvı olmasına gerek yok. Mutfakta kilo alıyorum diyenlere de yoğurmayı tavsiye ederim. İyi bir spor. Güzel bir hamur elde ettim. Bunu şimdi dinlenmeye bırakacağım. Ben direkt haznesinde dinlendiriyorum. Şu şekilde. Şöyle zeytinyağı sürüyorum üzerine. Mayalanırken iki katına çıkacak. Yaklaşık az maya kullandığımız için, hatta fırın yanına daha böyle sıcak bir yere koyarsanız daha iyi olabilir. Bu şekilde kapatıyorum ve bırakıyorum. Böyle büyükçe bir borcamım var. Onu yağlıyorum ki yapışmasın. Bunları biraz aralıklı olarak dizeceğim içine. Şu en son parçaları da birazcık küçülttüm. Boşa gitmesin diye onları da böyle aralara tıkıştıracağım. 15 dakika daha üzerine bez kapatacağım ve mayalayacağım. Çok az bir zeytinyağı şuraya koymadan üzerindekini sürüyorum. 15 dakika bekliyorum. Fırınımı da 200 derece yaktım. Hadi bakalım. Ve mayalandılar. Şöyle gösterdiğim zaman böyle tıknaz ama çok iyiler. Şimdi fırın önceden ısınmış 200 derece fırına girecekler. Orada da böyle bir küçük bir patlama yaşayacaklar. Orada bir 20 dakika kadar pişireceğim bunu. Bir tane yumurta ve zeytinyağını çırpıyorum. Bunları üzerine sürüyorum. Güzel yumurtalı yumurtalı. Bu noktada artık üzerine istiyorsan susam, ister tuz. Böyle bir karışım yaptığınız zaman bunu bu arada buzdolabına geri koyup 3-4 gün kadar tutabilirsiniz.
200 dereceye atıyorum. 5 dakika daha geçti. Mükemmel. Ürünler, ekmekçiklerim. Fırından çıktı. Tam 20 dakika pişirdim. Üst ve alt da açıktı bende. Üstünü açmazsanız üzeri bu kadar kızarmaz. Ben şöyle bir şey yapıyorum. Sıcakken üzerine bir bez kapatacağım ve bu şekilde dinlendireceğim ve soğumasını bekleyeceğim ki yumuşacık olsun. Bu arada üzerine süt sürebilirsiniz çıktığı zaman. Biraz zeytinyağı sürebilirsiniz. Size kalmış. Ben şöyle gösteriyorum. Şimdilik bir şey sürmüyorum. Bir 10 dakika dinlensin. Bir 10 dakika, 15 dakika kadar geçti. Güzelliğine, pofidikliğine. Hala sıcak. Ama durum bu. Mükemmel. Bunları ya bu şekilde bırakabilirsiniz ya da dondurabilirsiniz. Ama hepsi aynı yumuşaklıkta. Durdukça da yumuşayacaktır. Afiyetle yiyebilirsiniz. Lezzeti inanılmaz güzel bir tereyağı olabilir. Tost yapabilirsiniz. Başka çorbaya banabilirsiniz. Müthiş bir şey. Ben bunu anneannem için yaptım. Dişleri acıyormuş normal ekmek yerken. Afiyet olsun.